Ultraviyole A ve B'ye karşı geniş spektrumlu bir koruma tercih edilmeli. Koruyuculuğu S P F değerleri in vivo ve in vitro testlerle kanıtlanmış olmalıdır ve ultraviyole A'ya karşı da koruyuculuğu yine ibaresi bulunmalıdır. Dermatolojik olarak test edilmeli ki komedojenik bir etkisi olmasın veya bir cilt hastalığını tetiklemesin. Formülasyonda sadece ultraviyole A ve B koruyucular değil, deride güneşle birlikte oluşabilecek oksidasyon hasarını önleyebilecek bitkisel içeriklerinde olması ek katkı sağlayacaktır. Terleme ve yüzme sonucu deriden kolayca uzaklaşmamalı, hidrofobik bir yapıya sahip olmalı. Su geçirmez, suya dayanıklılık testleri yapılmış olmalıdır. Sadece güneşten korumamalı, aynı zamanda deri nemlendirmesine katkıda bulundurmalıdır ki cilt bariyeri artsın ve cildin koruyuculuğu daha da kuvvetli olsun.